Merhaba. Bugün sanat dallarında klişeyi konuşacağız. Fakat öncesinde şöyle bir son bir günümü anlatacağım size. Antalya'ya gittim geldim. Güzel memleket arkadaşlar. Antalya güzel memleket. Ruslar boşuna oraya gitmiyor diyeyim ben size. Antalya, Kaş, hani böyle Fethiye gibi yerler. Ki Fethiye Antalya'ya dahil değil biliyorum. Ama güzel yerler. Ölüdeniz bozdu ama. Onu da söyleyeyim. Şimdi <clears throat> klişe dediğimiz şey bir şeyin sürekli kullanılıp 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 içindeki anlamın yitirilmesidir. Şimdi benim bu konu aklıma nereden geldi? Yaban Çiçeği, şurada posterini bırakıyorum. Bir K-drama. Evet, ben de K-drama izliyorum arkadaşlar. Ben de Kore içeriklerini tüketiyorum. Fakat bunların birçoğu klişe olmasına rağmen insanın beynini şu tarafa masaya koymasını sağlayan içeriklerdir. Hani kimi ha bak her dakika anlamlı şeyler tüketemeyiz. Yani en azından ben isterim, yaparım da ama yapmak istemiyorum. Hani her dakika düşünmek beni çok sarmıyor açıkçası. Öyle biraz perdeyi açayım. Şimdi Yaban Çiçeği'nin bir konusunu anlatayım size. Zaten afişe dikkatli baktıysanız görmüşsünüzdür. Zengin kız fakir oğlan edebiyatı oluyor. Hani adamın kaliteli giyiminden, kızın da işte tipinden, saflığından anlaşılıyor. Şimdi burada klişe şeylerin birçok sanat dalındaki görüşlerimi söyleyeceğim size. Ondan sonra bu videoyu kapatacağım. Şimdi diziler, filmler ve sinema işte direkt konusunda mesela klişe dediğimiz gibi zengin kız fakir oğlan. Ben size önce bir Yaban Çiçeği'ni anlatayım. Bu adam ünlü böyle Kore'nin en büyük holding, Shinhwa Holding'inin varisi ve bir lisede okuyor. Ama çok özel bir lise. Yani halkın %1'ini yetiştirilmesi için olan bir lise ki bu lisedeki insanlar Kore'de yönetici olacaklarsa Kore sıçtı açıkçası. Çünkü birçoğu o zorba olan o varis adama boyun eğiyorlar hani. Yani o yüzden büyük ihtimalle Kore'nin geleceği onlardaysa sıçtık. Bir de fakir kızımız var. İşte o okuldan birini intihardan kurtarıyor ve bir şekilde Shinhwa kendisini aklamak için o kızı okula alıyor. Hani ben kız olsam okula girer miydim, girmez miydim onu da düşündüm. Hani aslında yine düşünmüşüm ya. <laughs> Hani girerdim herhalde, bilmiyorum. Çünkü güzel bir fırsat ama işte adamların kendini aklamasına yardımcı oluyorsun. Ama bir de şöyle bir şey de var. Şimdi adam dünyanın, hani şey Kore'nin ve dünyanın sayılı holdinglerinden.
Bence kendisini bir şekilde aklardı ama biraz zorlanırdı. Bu kızı okula almakla tamamen akladılar. Hani millet sokağa çıktı, kızı okula aldılar, sokağa çıkan yok. Oğlum belki kızı alıp öldürecekler. Bir onu da sorgula. Neyse. Şimdi sanatta hani bu dizilerde falan benim klişe şeyleri sevmem için iki şart vardır. Ya böyle bir üstüne koyacaksın onun, mesela zengin kız fakir olanı böyle dramatik bir şekilde yavaş yavaş güzel güzel anlatacaksın ki o zaman da biraz daha ciddi bir filme kaydığı için klişe si kaçıyor. Yani o yüzden ben onu normal film skalasına değerlendiririm. Ama klişe film skalasına tutmak için de diğer dalı yapmak gerekiyor. Yani komik yapacaksın, daha da klişeleştireceksin. Yani klişeye bir yorum getireceksin. İnsanı eğlendireceksin. Mesela Yaban Çiçeği'nde ben ilk bölümde sadece 5-10 dakika gülmüşümdür. Çok komik ya. Bir de müzikte var. Şimdi müzik hani öyle benim çok hakim olduğum, hani her şeyini bildiğim bir dal değil. Ama müzikte insanlar çok marjinal takılmaya çalışıyorlar. Her şeyde olsun ama özellikle benim gördüğüm, sonuçta çevremdeki birçok insan rock metal dinler. Mesela adam işte Metallica'yı sevmez. Spotify'dan 2000 dinleyen adamı bulup <clears throat> iki şarkısını da beğendi mi hiç böyle bir şey olmadan direkt paylaşır, Metallica'dan daha iyi. Ya da Metallica dinleyenleri poser ilan ederler. Hani bilirsiniz öyle tipleri. Her janrada vardır. Edebiyatta da vardır. İşte sanatta da filmde de vardır. Yani bu marjinalleşme dünyada vardır fakat ben Türkiye ekseninden ele alacağım için marjinalleşmek tamam güzeldir. Hani marjinalleşmek için marjinalleşeceksen o amaçla hani daha farklı şeyleri göreyim. Underground, yeraltı şeylerini göreyim ya da farklı şeyleri bel altı görmek istiyorsan, hani direkt özetle bunu bir istekle yapıyorsan bence bu tamamdır. Ama sırf mesela örnek veriyorum, ben Pavese okuyorum. Hani Türkiye'de çok okunan bir yazar değil. Hani herkes mesela hani Akmar Pasajı'na Kadıköy'e gidiyorum. Pavese'nin adını bile bilmiyorlar mesela birçoğu. Hani fakat ben bunun yaşama uğraşını hani en popüler kitabı zaten Yaşama Uğraşı. Onu okuyup ondan sonra okudum. Fakat Pavese'nin sadece adını duyup, yaptıklarını duyup okusaydım Bu marjinalleşmek için bir marjinalleşme olurdu. Fakat ben o adamı beğenip devamını getirdim. Benim böyle okuyup beğenmediğim az okunan yazarlar da var. Az beğendiğim çok okunan yazarlar da var. Şimdi bu yazarlar konusunda klişe yazarlar dediğimiz bu konuda benim çok bir şeyim var. Garip bir garezim var hani. Mesela ülkemizde özellikle <clears throat> bazı edebiyat kitlesi var. Ki şikayet etmiyorum, gömmüyorum. Fakat edebiyat düzleştirdiklerini düşünüyorum. Mesela hani 3 tane yazar vardır. Fix, Zweig, Kafka, zaten Zweig bilmiyorum nasıl okunuyor. Bir de Sabahattin Ali. Bu üçlü bankodur hani. Edebiyat hakkında hani böyle mesela kendi görüşü, işte nasıl diyeyim, inancı, osu, busu müsaade etmeyen ya da yeltenmeyen ve sadece bilinenleri okuyup geçen bir tüketicidir. Hani dizileri nasıl tüketiyorsa bunu da öyle tüketiyordur. Ha tabii ben sana gel kardeşim Pavese oku demiyorum ama bana göre bu insanlar klişedir. Her zaman her yerde vardır. Mesela BİM kitapta görüyorum. Adam ya da kadın beni takip ediyor. Direkt ilk üçe bakıyorum. Hani ama yargılama ya da böyle reddetme, dışlama falan değil. Ben herkesi seviyorum. Hani hepimiz birbirimizi sevmeliyiz zaten. Ama o üçlüyü görünce bir garipsiyorum. Fakat bu kesinlikle bir ayrıma şey yapmıyor. Sirayet etmiyor. Başka neler diyebilirim onu bir düşüneyim. Bu arada son bir şey söyleyeyim. Daha önce de söyledim, bir daha da ifade etmek istiyorum. Bu bahsettiğim 3 klişe yazar. Güzel kitapları olan yazarlar ve benim de minimum bir kitabını okuduğum yazarlar bunlar. Hani fazla okumuyorum fakat marjinalleşme adına değil. Okuma listem daha farklı diye. Sevdiğim insanlar benim daha farklı diye. Bir de Jack London'ı ekleyebiliriz buna. Mesela bir hani, yazar eksenli bu klişeler var. Bir de kitap eksenli klişeler var. Mesela Gece Yarısı Kütüphanesi var. Okumadım. Hiç hani iyiliği kötülüğünü bilmiyorum. Sadece sonuçta bu klişe. Martin Eden güzel bir kitaptır ama artık klişeleşmiştir. Mesela Albert Camus'u da öyle yaptılar. Klişe oldu artık hani bazı depresif insanların rol modeli oldu Camus. O da klişe oldu.
Aklıma şu an başka gelmiyor. Tabii bu klişeleşmeler yazarı ya da herhangi bir üreticiyi popüler yapar. Yazar için ya da içerik üreticisi için iyidir ama itibarı için pek iyi değildir. Ben kendim için konuştum. Başka bir şey konuşmama gerek yok. Görüşmek üzere. Bay bay.